Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Guarro de Teros diye bir şey oyun oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu oyunun amacı kule yıkmak. Kuleyi yıkan kazanıyor. Hemen Efe'yi öldürelim. İlk senden başladık. Sen kırmızıydın değil mi?
Aynen.
Tamam, o zaman kırmızıya gidiyorum ben.
Lan ona ne oldu?
Nasıl ne oldu oğlum? Sizin yeri mahvedeceğim ben değil mi? Sen daha deminden beri. Sünk. Ya yıkıldı ya. Of, çok güzel yıktım. Mavi de ha. Oy, ne biçim oldu. Lan bu ne? Düşen bir tane parça var. Aklımı çıkarttı.
Oha, kırmızının şeye bak burada.
Size kırmızı diye bir şey bırakmayacağım oğlum. <gasps> Ya abi. Mavi ne yapıyorsun ya?
Oha.
Beni niye atıyorsun? Ayıptır sorması. Beni niye atıyorsun mavi? Ya sen kırmızıyla takım arkadaşı değilsin, bir şey değilsin. Ayıptır sorması. Beni niye atıyorsun? Ben de kırmızıyla düşmanım. Ay tövbe estağfurullah. Bak şuraya şöyle at. Tamam, oraya yıktık. Bak ilk şuraya koyduktan sonra öldüreceğim sizi. Hop koydum abi, bitti iş. Bacım patla. Patla. Zünk. Of, çok güzel patlattım. Müthiş. Çok pis patlayacak orası. Abo. Neyse neyse. Artık Efe'nin kulesi falan kalmayacak. Abo. Efe kulen gidiyor. Ya ne yapıyorsun mavi ya abi bak. Mavi de kırmızıları tutuyor.
O sırada mavide hızlı hızlı adam varmış.
Olsa ne yapar? Şunu şuradan bir çekek ya. Hayır top düşme. Heh, kırıldı vallahi. Bak işte beni öldüren adam sendin değil mi? Al sana bombi.
Oğlum ben miydim?
Al sana bombi.
O.
Sen attın değil mi?
O zaman ben de çıkıp tekrar girdim.
Hayır. Öyle bir şey yaparsan gerçekten yani hem izleyicilerimize ayıp olur hem de haksızlık yapmış olursun. Abi ya ne yapıyor bunlar? Bizim adamlar bile bana saldırmaya başladı o derece yani. <clears throat> Kırmızı gitmiş.
İşte gördün.
Kırmızı gitmiş, çok iyi.
Oğlum kırmızı gitmiş de hala neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Bekle lan.
Gel buraya, seni koruyacağım. Bekle dur. Oba. Şaka değil. Onu ben koymadım. Bak.
Ya hey hey.
Gerçekten elime aldığım anda direkt şey yaptı. Bombayı koyuverdi. Abo. Neyse artık Efe yapacak bir şey yok. Kırmızı artık elveda diyelim. Heh. Bizimki de ayakta duruyor ama olsun.
Ama bu arada şuradaki yukarıya gidersem çıkıp tekrar girebilirim ha. Öyle bir şey var değil mi?
Hayır. Tamam ama şimdilik olsun. Ama bomba aşağı gitti ama niye? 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 Şimdilik öyle bir şey olabilsin. Abi bombam aşağı gidiyor. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Heh, koydum. Ben ne yapacağım? Neyse dur, buraya bomba koyarsam var ya çok iyi olmaz mı? Çok iyi olur bence. Ya bacım. Oraya niye gidiyorsun ya? Şuraya bak. Şuraya bir tane bomba koyayım ne olur.
Oha, yeşile ne oldu?
Aa, koydum. Obo.
Yeşile ne oldu?
Yeşile ne oldu mu?
Evet.
Yeşil gidiyor mu?
Evet.
Ne?
Ben iki tane vurdum, adamlar 1500 tane vurdu.
Ya ben de yani diyorum ki kırmızıda kaldım ya.
Oha.
Olamaz ya. Kırmızının yerinde kaldım işte. Olacak iş değil. Abi şu maviye sataşabiliriz bak. O kesin. Maviye bir sataşalım da. Abo mavi gidiyor.
Mavi mi gidiyor, yeşil de gidiyor.
Bekle dur. Ha, koydum yine. Şu an burayı tutan hiçbir şey yok.
Onu satıyor.
<laughs> Ben yıktım orayı. Lan!
Ana ne? Oğlum ne oldu oraya?
Mavi gidiyor. Bak şurada bir açıklık var.
Bum.
Ya oğlum niye öldürüyorsun? Maviye vuruyorum ben.
Maviye mi? Oğlum sen kırmızıya vurmuyor muydun?
Evet. Hayır.
En azından bak seni yeşile gönderdim.
Tamam hadi sana da bir elveda diyelim. Hadi görüşürüz. Zaten çıkacaksın gireceksin geri. Mavi varmış burada. Ne kadar katmersiniz abi ya. Efegil gidiyor. <laughs> Aa sarı da bitecekmiş zaten ya.
Oha! Bizim bir tane adam çift zıplamayı satın almış.
Çift zıplama.
Evet.
Ben de şu an
Ananı satıyor.
30 Robux. Bende 10 Robux var. <laughs> Yazık. Dur bir dakika. Abi şuraya duvar örsem. Ördüm.
Mavi gidiyor gerçekten. Ne oldu lan?
Abi red time diyor. Red gitti. Aga be.
Çıkıp tekrar gireceğim.
Aynen öyle yapabilirsin. Ama bak bir kere hakkım var. Tamam, çıkıp girme hakkım. Bir kere var.
Benim.
Yaz. Evet, benim de aynı. <clears throat> Ben şu sarıyı bitireceğim ya.
O sırada ben de sarıda da oynuyorum. Aa, mavi oldum.
Yemin et.
Yemin.
Tamam o zaman sana elveda diyelim bir. <laughs> Seni direkt bitiresim var ya. Yellow diyor. Yellow da time diyor.
Oha, ben buradan herkesi bombalarım.
Aynen aynen. Nasıl?
Aha bak.
Sen şurayı görüyor musun şu boşluğu?
Bak bak, yol var, yol yol. Buraya yol var, yol yol.
Aa, o şanslı sensin işte. Orada bak. Orada şanslısınız. Bomba atma. Ya bize sataşmadı. Nereye sataşırsan sataş. Of of, nasıl yıktım, nasıl?
Orana ne oldu, ne oldu?
Nasıl yıktım?
Ne oldu lan yola?
Nasıl yıktım? Ben yıktım orayı. Of, nasıl yıktım?
Ne yaptın da yıktın?
Tek bir parça kaldıydı. Oraya bombayı atıverdim, orası da yıkıldı. Ama çok iyi vurmadım mı?
Oha.
Hakkını vermek lazım.
Şu anda bu arada yeşil de gidiyor ha.
Yeşilde var birazcık yani. Oğlum merdiveni kim atıyor?
Ama gidiyor.
Ayıptır sorması. Helalle koçum. Orayı kim kırdıysa var ya, kırdı, sonrasında ben de arkayı kırdım bak. Zınk. Ama zıpladım abi, haksızlık yapma. Sen mi attın lan? <laughs> Bak ya. Sen attın değil mi? O yıkılacağız. Olamaz. Ya ulan var ya abi. Sizi de aslında bak yıkmak lazım ha. Ya olamaz, ben bir çözüm bulmam lazım. Bir şey yapacağım mı? Olamaz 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 olamaz. Ha, çıktım çıktım çıktım, ağlama oyna.
Ona ne oldu lan?
Çıktım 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 çıktım. Oh. Şuraya duvar öreceğim yine aynı. Hop hop. İyi ki buraya yıkılmamış ya. Hoppa da orayı kırdık. İşte bu. İşte bu ya. Bu arada sarı bitti değil mi? Sarı nasıl bitti? Hala aklım şaştı. Bizden yüksek yani. Hala duruyor. Ama bu arada var ya, biz onu istesek şu an bitiririz. Çünkü bak şurada bir. Hatta dur şurayı kıracağım ya. Orayı kırdıktan sonra bir şey kalmaz.
Arkanıza bakın, arkanıza.
Ne?
Bak gitti, orada duvar vardı.
Tamam, olabilir. Ben şimdi size bak arkanız. Ya kim bana atıp duruyor?
Tamam atıyorsun, güzel hoş da yani yerimden alıyorum beni.
Oha. Bacak aramdan geçti bombası. Anne. Bir kişi bomba koydu.
Of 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 of. Mavi bitiyor ya. Mavi kocamandı, yeşil küçücüktü. Baksana şuna. Oha abi, ne yapıyorsunuz adamla lan siz? Hayırdır oğlum?
Hı.
Meydan okuyorum size, tamam mı? Meydan meydan. Oho. Oh yani gerçekten de oh. Yani devrileceğiz. Dur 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 dur. Şuraya bomba atacağım, devrileceğiz. Hayır, aşağı düştüm. Olamaz, bak buradan devrileceğiz. Ben buraya şey yapayım. Hayır ya, niye düştüm ben yine?
Ya bizim adam buraya bomba koyuyor.
Koyacaklar adam. Adamlar yani maviden bıkmış. Mavi takımından bıkmış yani. Öyle bir kötü oynadınız ki. Baksana mavi şimdi ne halde.
Tövbe yarabbim. Ha böyle de kendini uçarsın işte.
Aa işte.
Ya kardeş bak buraya koyma bombanı.
<coughs> Neyse. Bu elden sonra videoyu kapatırız artık. <laughs>
Oğlum ben şu anda kendi adamımla sataşıyorum. Oh.
Hayır ya. Ha, bombam boşa çıkmadı vallahi. Füze işte, ne bombası ya bu füze. Ben ona yarım saatten beri bomba mı diyordum yoksa diye düşünüyorum. Abi mavi gitti artık ya. Hadi oraya gel, tek parça var bak. İşte bu. Çok profesyonel bir atıştı ve bitti mi?
Mavi gitti mi?
Görmüyor musun oğlum? Mavi diye bir şey kalmadı yani. Koskocaman şimdi küçücük oldu.
Hakikaten lan. Ama altı alya var mı? Yok.
<laughs> Ama çok gülesim var ha. Abi nasıl oynadınız siz ya? Sarı acaba bittiği için mi sıkamıyoruz? Düşmüyor çünkü. Abo 3 tane ardı ardı bomba. Ha bomba dedim yine, füze füze. Hacı Bekir lokumu geldi.
Ben bizim adamın taktiğini anladım. Ne yapıyor biliyor musun?
Abi artık anlasan da bir şey yaramaz çünkü bitti.
Hayır hayır, bombayı oraya koyuyor. Oraya sizin o tarafa doğru hopluyor. Ondan sonra sizin kuleyi yıkıyor.
Evet.
Hopluyor, hopladı lan.
Aa burada.
<laughs>
Aa! Gel bura.
Tamam ya, ben o adamı sataşmayacağım.
Öyle artık yani. Oğlum. Bak.
Oğlum ben de mi o taktiği yapsam lan? Çok iyiymiş. Yesene.
Artık yapsanız da bir şey yaramayacak bak. Oha adam yine mi geldi yoksa lan?
Hemen şuraya bir tane Hacı Bekir Lokmi. Aa, orayı bak patlattılar çok iyi. Hacı Bekir Lokmi'ni gönderdim. Güm. Güm. Hay bir parça. Küçücük parça. Ne olur benimki de. Benimki geldi de. Benimki geldi ve bitmedi. Nasıl bitmedi?
Oğlum maviye ne oldu böyle?
Hadi attım ve bitti. Ya bitmiyor. Orası kırılmıyor. Gerçek diyorum, kırılmıyor orası. Heh, adam bir şeyler yaptık. Vallahi bir şey. Evet, siz hala ayaktasınız. Nasıl oluyor o? Hadi ya, merdivene geldi de. Aa, ikimiz de kaçırdık. Geliyordu. Geliyordu gerçekten adam. Uçuyor, uçtu. Aa, ne oldu be? Bir dakika, envanterden.
Bizim
Aa, olamaz. E işte bu.
Ben hala hayattayım.
Kazandık.
Ana ben hala hayattayım ama.
Ve arkadaşlar böylece videonun sonuna geldik. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.